Tonguç Akademi'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün pay ve payda arasındaki ilişki ve birim kesirleri işleyeceğiz. Bunlar pay ve payda nedir? Bunları göreceğiz. Birim kesir nedir? Bunları öğrenmiş olacağız. O zaman hadi bakalım biz neler öğreneceğiz. Maymun gözünü açsın diyoruz. Kesir tanımı ve kesrin elemanlarını öğreneceğiz biz bugün. Kesirin tanımını yapacağız ve elemanları neler bunları göreceğiz. Bütün, yarım, çeyrek ve birim kesir gibi kavramları öğreneceğiz. Bunların üzerinde duracağız ve bunlarla ilgili çok güzel sorular çözeceğiz. O zaman hiç vakit kaybetmeyelim ve başlayalım. Kesirler. Şimdi kesirler neymiş? Kesir ne demek? Bunu birazcık bakalım, öğrenelim tanımını. Kesir bir bütünün eş parçalarından bir veya birkaçını gösteren sayıdır. Yani bir bütün var. Bunun eş parçalanan bir veya birkaçını gösteren sayı. Şimdi buraya mesela ne yapmış? Bir pastamız var bizim. Vişneli pastamız varmış. Sonra bakıyoruz ki kaç parça ayırmış? bir, iki, üç, dört, beş, altı parçaya ayırmış bunu. Ve ne yapmış? Bunların bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş tanesini almış. Geri kalanını göndermiş. Bir tane parçayı göndermiş. Şimdi bu bir veya birkaçını, kaç tanesini aldığını da biliyorum. Buna ben artık kesirle ifade edebilirim. Sonra ama nasıl ifade edeceğim? Bak ne diyor? Üst kısmında ortada bir çizgim var. Bu çizginin üst kısmındaki şeye pay de diyor. Bunun adı paymış. Bu çizginin adı kesir çizgisiymiş ve alttaki yazan sayı da paydaymış. Hadi bakalım biz bu neye göre belirleniyor? Bulutlarımızı açıp öğrenelim. Burada bize diyor ki payda birkaç parçaya ayrıldığını gösterir diyor kesrin. Yani bir kesirim var, yani bir pastam var mesela ya da bir pizzam olabilir. Bakıyorum diyor ki bu kaç parçaya ayrılmış? Bakıyorum bir, iki, üç, dört, beş, altı parçaya ayrılmış. O zaman ben paydaya altı yazıyorum. Sonra bana ne diyor? Pay kaç eş parça aldığını gösterir. Şimdi kaç tane eş parça alınmış ona bakıyorum. Ee, gönderdiğimi değil, bende kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş tanesi bende duruyor. O zaman paya da bunu yazarım. O zaman ne olmuş oluyor? Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı paydaya yazdım. bir, iki, üç, dört, beşi paya yazdım. Ben bu kesri de nasıl okuyabiliyorum? beş bölü altı diye okuyabiliyorum ya da altıda beş diye okuyabiliyorum. Kesirlere de böyle bir giriş yapmış oluyoruz. Bütün, yarım ve çeyrek. Şimdi bütün dediğimiz şey bizim burada mesela bir pizzamız var. Bunun tamamı bir bütünü ifade eder. Ama ben bu pizzanın mesela yarısını alırsam bu yarısı yarımı, adı üstünde yarımı ifade eder. Bu pizzayı ben dörde böler ve bir parçasını alırsam buradaki bir parçada çeyreği ifade eder. Ben bütün için bir tamdır, bir bütündür dediğimde bir ifadesini kullanabilirim.
Yarım için e, ne yapıyorum? Aslında ikiye ayırdım ve bir parçasını aldım. O zaman paydaya iki, paya bir yazmam gerekiyor değil mi? Kaça ayırdıysam kaç eş parça? iki eş parça ayırdım. Payda iki yazdım. Kaç parçasını alıyorum ben? Burada bak görünüyor zaten. Çok güzel, lezzetli de bir pizzaya benziyor bu. Bir parçası o zaman bir bölü iki de yarımı ifade ediyor. Çeyrek için de ne yapıyorum? dört eş parçaya ayırıyorum ve bir parçasını kendime ayırıyorum. Bir parçasını alıyorum. Bunu da bir bölü dört olarak ifade ederim ben. Hatta şöyle bir şey yapalım. Bir tane böyle bizim şeklimiz var ve bu bir tam. Bir tam olarak düşündüğümüzde ben bunu eğer iki eş parçaya ayırırsam, bakıyorum bak iki eş parçaya ayrılmış. Ben ne yapıyorum? Bunun birini alıyorum. Şu an ne olmuş oldu bu? Yarım olmuş oldu. Yarısı bende. Diğer yarısı gitti. Yarısı bende. bir bölü iki olarak ifade edebilirim ben bu kesri. Ama yarım değil de ben eğer mesela ne için bakmak isteyeyim? bir bölü dört yani çeyrek için bakmak istersem ne yapmam lazım? Hemen ne yapıyorum? Böyle benim başka parçalarım da var. Onları koyuyorum buraya. dört eş parçaya ayırmışım aslında. Şunu yanlış koyduk. Şunu hemen alalım. Şöyle dört eş parçaya ayırdık biz bunu. Bu dört eş parçadan ne yapıyorum? Bak şunları alıyorum. Bir tek bu kalıyor burada. Yani şuradaki mavi kalan. Ne yaptım? dört eş parçaya ayrılmıştı ama sadece bir parçası burada. Bu da çeyreği ifade eder bana. En baştaki tamamı neydi? Bir bütün de aslında. Ben bir bütünü dört eş parçaya ayırmıştım. Bu dört eş parçaya ayrılan bir bütünün diğer üç parçasını aldım. Buraya kenara koydum. Yani benim alacağım bir parça kaldı artık burada. Bu çeyreği ifade etmiş olur diyoruz. O zaman ne yapalım? Hadi bir sonraki sayfaya hemen geçelim. Ne var onu görelim. Birim kesir. Şimdi bir kesri kaç parça ayırsan ayır. Bunun bir birimlik kısmını sadece alıyorsan o birim kesir olmuş oluyor. Yani bir, bir birimlik kısmı boyuyorsan, bir birimlik kısmı tarıyorsan. Aslında biz almak derken o taradığımız, boyadığımız kısımdan bahsediyoruz. Şimdi e, ne yapmış? Burada dörde bölmüş. O zaman payda dört olması lazım. Boyadığımız kısım ne, aldığımız kısım? bir. Bir kısım, birlik kısım sadece, bir birimlik kısım. Ona da biz bir bölü dört olarak gösteriyoruz. dörtte bir diye de söyleniyor bu. Bu birim kesir. Aynı zamanda bu çeyreğe de eşitti. Hatırlıyorsak az önce ondan da bahsetmiştik. Sonra mesela başka bir şeklim var. Bunu altı parçaya ayırdım. altı parçaya ayırdığım şeklin yine bir birimini aldım. Ne oldu? Bu da bir bölü altı oldu. Buna altıda bir de diyebilirim ben. Aynı zamanda bu da birim kesri ifade eder. Zaten bize hemen çağrışım yapacak. Birim kesir. Ne yapacak? Bir birliğini al sadece diye. Sonra bakıyoruz.
sekiz parça ayırmışım ben burayı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ne yapmışım ama sadece bir kısmını boyamışım. Bir tanesini boyamışım. Ne olacak o zaman? sekiz parçaya ayırdıysam paydaya sekiz yazdım. Boyadığım kısmı da paya yazdım. bir bölü sekiz oldu bu da, ya da sekizde bir diye okundu. Bu da sadece bir parçayı aldığım için buna da ben yine birim kesir derim. Birim kesirleri başka nasıl gösterebiliriz? Mesela şöyle bir e, şeklimiz var bizim. Burada bu tam bir tama eşit en üstteki kısım. Hatta göstereyim şöyle, kaldırabiliyoruz böyle bunu. Bir tama eşit. Ben bunu iki parçaya ayırırsam bir bölü iki, bir bölü iki olur. Bunların her biri bir birim kesir. bir bölü iki, bir bölü iki oldu. Ama ben bunu üç parçaya ayırırsam bak bir bölü üç, bir bölü üç, bir bölü üç olacak bu da. Yani üç parça ayırdım ve biri, her biri bunların bir birimlik kesir olmuş olacak. Ben bunu istersem dört parçaya ayırırım böyle. Hepsini kaldırabilirim istersem. dört parçaya ayırabilirim. İstersem beş parçaya ayırabilirim bunları. Mesela şunların hepsi gitti. Sadece şu kısım benim bir bölü beşim. Bir birimlik bir kesrim oluyor. Yani bir bölü beş, beşte bir de diyebilirim bunu. Şunu bir bölü altı yerine altıda bir diye de okurabilirim. Şu, çünkü bu bir tam, bunun tamamı. Ben bunu bir, iki, üç, dört, beş, altı parçaya ayırmışım. Ne yapmışım? Bir parçasını sadece alırsam ben bunun bir bölü altı olacak bana. altıda bir de diyebilirim ve bir birimlik bir kesir olur. Yine aynı şekilde bir bölü yedi için konuşacak olursam bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi parçaya ayırmışım bunu. Ve bir birimlik kısmını sadece alırsam ne olacak? bir bölü yedi benim birim kesrim olacak. Yine aynı şekilde sekiz parçaya da ayırabilirim ben bunu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz parçaya ayırdım. Ve bunun sadece bir birimini alırsam, bir tanesini alırsam ne olacak? bir bölü sekiz benim birim kesrim olmuş olacak. Ben bir tamı kaç parçaya ayırdıysam onu paydaya yazdım ve alacağım kısmı da paya yazdım. Mesela burada sadece şunu almak istiyorsam bu bir bölü sekizdir derim ve aynı zamanda birim kesim olur. bir bölü yedi parça ayırdığım şeyin birim kesimi bir bölü yedi, altı parçaya ayırdığım bir tamın birim kesimi bir bölü altı. Eğer beş parçaya ayırırsam bir bölü beş olur birim kesrim. dört parçaya ayırırsam birim kesim bir bölü dört olur. üç parça ayırırsam birim kesim bir bölü üç olur ve iki parça ayırırsam birim kesim bir bölü iki olur diyebilirim. O zaman hadi diğer sayfalarımıza bakalım, başka neler öğreneceğiz. Isınma sorusu. Aşağıda verilen kesirleri karşılarındaki sayı doğrusu gösterimleri ile eşleştiriniz demiş bize. Yani burada kesirleri vermiş, karşılarına sayı doğrularını vermiş. Acaba hangisi hangisinin? Ama sayı doğrusuna bir kesir biz nasıl gösteriyoruz? Önce bundan biraz bahsedelim. Şimdi bir sayı doğrusu bakıyorum sıfır ile bir arasında. O zaman burası bir tamı ifade ediyor. Diğer sayı doğrusuna bakayım. Bak yine sıfır ile bir arasında. Yine burası bir tamı ifade ediyor. Sonra buraya bakıyorum. sıfır ile bir arasında burası da bir tamı ifade ediyor. Benim şunu düşünmem lazım. Bir tam kaç parçaya ayrılmış? Aslında kaç parçaya ayrıldığı neydi? Payda bize bunu gösteriyor değil mi?
Ve kaç tanesi alınmış? Biz sıfırdan nereye kadar alındıysa, yani nereye işaretlediyse oraya kadar saydığımız zaman neresi alındığını göreceğiz. Ama şu an zaten hepsi birim kesir. Bak bir tanesine gitmiş. O zaman bir tane alınmış. Buraya bakıyorum, bak bir tane ilerlemiş. O zaman biri alınmış. Buraya bakıyorum bir tane ilerlemiş, biri alınmış. O zaman pay bir olmalı. Zaten birim kesir olması için de payın bir olması gerekiyordu. Bunu biliyoruz. Sonra bakıyorum kaç parçaya ayrıldıysa o da paydayı gösterecek. Mesela ilk sayı doğrumdan sayalım. Bak bir parça, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz parçaya ayrıldıysa o zaman burası zaten bir tanelik yer işaretlenmiş. bir bölü sekiz olmalı diyebilirim. Ve hemen getirir burada eşleştiririm. Sonra diğer sayı doğruma bakarım. Hemen bakıyorum burası bir, iki, üç parçaya ayrılmış. Bakma tekrar sayalım. bir, iki, üç. üç parça ayrılmış ve bir tane ilerlemiş. Yani hemen sıfırdan bir sonrakinde nokta konmuş. O zaman burası bir bölü kaç olması lazım? üç olması lazım. Hatta altına yazalım. bir bölü üç. Şunu da yazalım. Burası da bir bölü sekizdi. Hemen bunu da bir bölü üç ile eşleştirelim. Hemen getirdik buraya. Sonra bir sonraki sayı doğrumada artık bir bölü beş olması gerekiyor. Ama biz yine bakalım, sağlamasını yapalım. Ne yapmış? bir, iki, üç, dört, beş parçaya ayırmış. O zaman ben ne diyebilirim? Paydam beş olmalı diyebilirim. bir bölü beşi ifade eder. Burası da hemen buraya da yazalım ve bir bölü beş demiş oluruz. Isınma sorumuzu da çözmüş oluruz. Kazanım sorusuna geçeriz sonra. Kazanım sorusu ne diyor? Aşağıda verilen ifadelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız demiş. Şimdi bir bölü dört kesri yarımı ifade eder demiş. Hayır, bir bölü dördü ben çeyreği ifade ettiğini biliyorum. Burası aslında çeyrek olmalıydı. Biliyorum. O yüzden buna yanlış derim. Yarımı ne ifade eder? Yarımı bir bölü iki ifade eder. Kesri ikiye bölüp yarısını almak aslında yarımı ifade eder. Payda bir bütünün eş parçalarından kaçının alındığını ifade eder. Hayır. Payda bir bütünün kaç eş parçaya ayrıldığını ifade ediyordu. Paydı değil mi bunun demek istediği şey? Bu da yanlış. Bir kesir pay, payda ve kesir çizgisinden oluşur. Evet doğru, bunu biliyorum. üç bölü beş kesri. üç bölü beş veya beşte üç diye okunur. Zaten soruyu okurken en başta üç bölü beş diye okudum ben. Ya da beşte üç diye okunur. Bu da doğru. Hemen bir sonrakini okuyalım. bir bölü sekiz kesri birim kesirdir. Evet, payı bir. Yani sekiz parçaya ayırmış ve bir tanesini almış. O zaman bu bir birim kesirdir diyebilirim ben buna ve bu ifadeye de Doğru derim. Bir sonraki soruma, yani dinamo soruma geçelim. Aşağıda verilen kesir modellerin altına çeyrek, bütün, yarım ifadelerinden uygun olanı yazınız demiş. Şimdi hangisi çeyrek, hangisi bütün, hangisi yarım? Bir kere bunun tamamı boyanmış. O zaman buna ben bütün diyebilirim. Hadi yazalım. Bu aslında bütündür. Sonra şuna bakalım. Burada ne yapmış? İkiye ayırmış, yarısını almış. O zaman bu ne olacak? Yarım. Yarısını aldığı için buna hemen yarım derim. Şimdi bakıyorum e, buraya bir, iki, üç, dörde ayırmış ve bir tanesini almış. Bu aslında çeyrektir diyebilirim ben buna. Bunları ben kesir olarak da ifade edeyim. Çeyrekse ne diyebilirim aynı zamanda? Nasıl gösterebilirim ben bunu? bir bölü dört diye gösterebilirim. Yarımsa ne diye gösterebilirim? ikiye bölmüş, birini almış. O zaman bir bölü iki olarak gösterebilirim. Bütüne de bir yazarım ve bu işi en güzel şekilde halletmiş olurum. Cillop soruma geçelim sonra da. Şeyma öğretmen tahtaya şekildeki gibi bir kesir yazmış ve öğrencilerinden bunu okumalarını istemiştir. Buna göre hangi öğrenci doğru cevap vermiştir? Tonguç, Tongül ve Tankut'tan hangisi doğru cevap vermiş? Hemen bakalım. Şimdi kesime bakıyorum. üç var pay kısmında. Payda kısmında da on beş var. Ben bunu ne diye okuyabilirdim aslında? üç bölü on beş ya da on beşte üç diye okuyabilirdim. Şimdi Tonguç'un dediği cevaba bakalım. on beş bölü üç demiş. Tonguç, bu cevap verilir mi? Burası üç bölü on beş olabilir. on beş bölü üç olur mu? on beşin payda olması lazım öyle bir şey olması için. Tonguç elendi, aramızdan ayrıldı. Sonra e, Tongül'e bakıyorum. beş bölü on üç demiş. Şimdi beş bölü on üç olması için payın beş olması gerekiyor. Tongül de elendi. Yazık oldu. Donk ses geldi. Sonra Tankut'a bakıyorum. Ne demiş? on beşte üç. Evet, aferin Tankut'a. Tankut doğru cevabı vermiş. Burası ya üç bölü on beş ya da on beşte üç diye okunması gerekiyordu. Tankut'u tebrik ediyoruz. Aferin Tankut'a diyoruz ve hemen ne yapıyoruz? Eşli sorumuza geçiyoruz. Eşli sorumuza diyor ki aşağıda verilen kesir modellerini karşılarında verilen kesirlerle eşleştirelim. Şimdi kaç parçaya ayırmış, kaçını almış, buna bakacağız biz. Hiç heyecana gerek yok. Hemen hep birlikte halledeceğiz. Şimdi bakıyorum, burada bir şeklim var. Bu şeklimi kaç parçaya ayırmış? bir, iki, üç, dört, beş, altı parçaya ayırmış. Oo, şimdi altı parçaya ayırdıktan sonra kaçını almış? bir, iki, üç, dördünü almış. O zaman dört bölü altı olması lazım. Aa, buldum burada. Hemen geldim ve bunu burada eşleştirdim. Sonra bakıyorum bunu kaça ayırmış? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz parçaya ayırmış. Şimdi sekiz parçaya ayırmış, kaç tanesini almış? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tanesini almış. O zaman yedi bölü sekiz olması gerekiyor. Hemen buldum onu da. Burada işaretledim ve gitti. Şimdi bakıyorum üçgen şeklinde bir şey var ve burayı kaç parçaya ayırmış ona bakıyorum. bir, iki, üç, dört parçaya ayırmış.
Peki kaçını almış? bir, iki, üçünü almış. O zaman üç bölü dört olması gerekiyor diyorum ve onu da işaretliyorum. En güzel şekilde cevabımı bulmuş oluyorum. Ve final soruma geçiyorum. Diyor ki bize Umut kurutulmuş çiçek koleksiyonu için eşit bölmeleri olan bir kutu satın almış ve biriktirdiği çiçekleri şekildeki gibi yerleştirmiştir. Buna göre bir. Kutudaki çiçeklerin yarısı papatyadır. Şimdi yarısı papatya olacak. Yani bir yarısı başka bir şey, diğer yarısı başka bir şey olacak. Bakıyorum bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki parça ayırmış kutuyu. Yarısı ne olacak? Ee, altı tanesi, on iki tanesi, altı tanesi yarısı olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı. O zaman doğru. Kutudaki çiçeklerin yarısı papatyadır diyebilirim. iki. Bize diyor ki kutudaki çiçeklerin dört bölü on ikisi ya da on ikide dördü güldür. Hemen bakıyorum kaç parça ayrılmış? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki parça ayrılmış. Kaç tanesi gül? bir, iki, üç, dört. Yani dört tanesini almam gerekiyor. O zaman dört bölü on ikisi güldür. Bu da doğru. Sonra üçe bakıyorum. Kutudaki çiçeklerin iki bölü on ikisi laledir. on iki parçaya ayrılmış. bir, iki tanesine lale var. O zaman on iki bölü ikisi lale, şey pardon, iki bölü on ikisi laledir diyebilirim ya da on ikide ikisi. Bunun ikisi aynı şeydi. iki bölü on iki, on ikide iki laledir diyebilirim. İfadelerden hangileri doğrudur diyor. bir, iki ve üç. Üçü de doğrudur diyebilirim ben bunun cevabına. Final sorumu da çözdüğüme göre konumun özüne geçmiyorum hemen. Ne yapıyorum? Takvimini önüme alıyorum. Şubat programımı aldım önüme. Sonra bakıyorum bugün ne işledik biz? Pay ve payda arasındaki ilişki ve birim kesir işledik. Hemen sıfırdan üçe kitabımı, tüm dersler kitabımı önüme alacağım. Bu videoyu izledim çünkü artık bu işi anladım ben. Ben bu işi yaparım dedim. Ama ne yapacağım, nasıl yapacağım? Hemen buradan sayfa yüz altıyı ve yüz yediyi açıyoruz. yüz altı yüz yedi arasını geldik buraya. Ne yapıyorum? Önce buradan ben bir tekrarımı yapıyorum. Videoyu izledikten sonra. Sonra da hemen buradaki soruları en güzel şekilde çözüyorum. Çok güzel sorular var zaten. Zorlanmayacağız, ben eminim buna. Çözüyorum. Sonra bu konuyu bir kavramış oluyorum. Ama daha sonra ne var? Çok güzel bir kitabımız var bizim. Üçüncü sınıf taktikli soru bankamız var. Üçüncü sınıf so- taktikli soru bankamızı da bu sıfırdan üçeyi hallettikten sonra hemen önüme alıyorum. Burada ne yapmam gerekiyor peki? Hemen test M on dokuzu açıyorum. Test M on dokuzu açtığım zaman zaten orada göreceğim ben ismini de testimin. Burada yazıyor. Parça bütün ilişkisi ve birim kesirler. Bugün işlediğimiz konu. Hemen M on dokuzu açıyorum ve burada bu testi de çözmüş oluyorum. Çok güzel bir şekilde konumu anlamış oluyorum diyebilirim. O zaman bu ödevlerimi yaptıktan sonra bunu çok güzel bir şekilde anlayacağım.
Şimdi de o zaman konumun özüne geçerim ve ne yaparım? Böyle bu videoda yaptıklarımızı tek tek bir önce bir tekrarımızı yapalım biz video bitmeden. Ne yapmıştık? Mesela bu ne diye okunuyordu? üç bölü beş diye okunuyordu. Üstteki üçe pay, aradaki çizgiye kesir çizgisi, alttaki sayıya da biz ne diyorduk? Payda diyorduk. Sonra ne demiştik? Burada bir tane şeklim varsa ve tamamını aldıysam, tamamını boyadıysam buna bir bütün diyorduk. Eğer şekli ikiye bölüp yarısını boyadıysam yani ya da yarısını aldıysam buna ben yarım diyordum ve bir bölü iki ile gösteriliyordu. Şeklimi ben eğer dört eş parçaya ayırıp bir tanesini alıyorsam ya da bir tanesini boyuyorsam buna da çeyrek diyordum. Bu da bir bölü dört ile gösteriliyordu. Sonra ne demiştik? Eş parçalara ayrılan bütünün her bir parçasına birim kesir demiştik ve birim kesri incelemiştik. Burası bir birim kesirdi. Neden? dört parça ayırmış ve bir parçasını almış. Zaten payı bir olur birim kesrine demiştik. Bu da bir bölü dört demekti. bir bölü dörtte bir birim kesirdi. O zaman sıra sizde. Sıra ödüllü sorumuzda. Ödüllü sorumuzu okuyup cevapları yorumlara yazmanızı bekliyorum. Kendinize çok ama çok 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 iyi bakın. Görüşürüz.